Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'ın yeni Sandokan projesinin film festivalinden yeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman Film Festivali'nden ödül alıyor ve Sandokan projesini sundular. Sandokan projesi çok güzel proje ve Roma'da gerçekleşen ödül töreninden olan görüntüleri, kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman'ın ekip çalışması ve Sandokan projesinin yapımcısı ve Sandokan projesinde olan oyuncular, aktörler Roma'da Film Festivali'nde ve sizler için de yeni karelerini, yepyeni kamera arkası ve yeni görüntülerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Yeni bilgilerle, yepyeni karelerle yine sizlerle beraber olacağım. Hoşça kalın.